Mutlaka ve mutlaka bu ülkeye adaleti getireceğiz. Hattan çaldıkları her şey yine halka dönecek. Zafer bizim olacak. Bunun için doğrul milletim diyorum. Doğrul milletim. Az savaşın eğime. Bu ülkenin her vatandaşı, bu ülkenin eşit ve onurlu vatandaşıdır. Ülkesi için gecesini gündüzüne katan, alın teriyle çalışan, bileğinin gücüyle kazanacak. İktidarın görmezden geldiği milyonlar kazanacak bu seçim. Yani hep beraber kazanacağız bu seçim. Hep beraber yeter söz milletin diye haykırıyoruz. Tarihin tecelli edeceği gün milletimiz iradesini ortaya koyacaktır. Günümüzü çalanlara yarınlarımızı asla çaldır. İktidar güç sahiplerinin lütuflarıyla bir yerden bir yere değişmez milletin iradesiyle değişir. Biz aşkın bir devlete değil, millete ait olan bir devlete inanıyoruz. Milletin fertlerinin kendisini adadığı değil, millete kendisini adayan bir devlete inanıyoruz. İktidar bize millet teslim edecek ve biz o iktidarı teslim alacağız. Bizim yolumuz millet yoludur. Bizim yolumuz Türkiye'nin kurtuluş yoludur. Parolamız vatan, işareti namus, zulamız devlet, iğnesi millet, kahrolsun istibdat, yaşasın memleket. Milletin ve tarihin huzurunda sizlere soruyorum. Umutsuzluğu umutla yok etmeye, yandaşlığı liyakat ile değiştirmeye, yeni bir geleceği inşa etmeye hazır mısınız?